Basınç yarası, fizyopatolojisi, risk faktörleri, risk değerlendirmeden ben size kısaca özellikle önlemeden burada hepimizi daha çok ilgilendirecek bir konu olduğu için ondan bahsetmek istiyorum. Daha çok hani hemşirelik bakımı ağırlıklı gitmeye çalıştım ben burada. Derimiz kişinin vücut kütlesinin %10'unu oluşturuyor ve yaklaşık 1,7 metrekare bir geniş yüzey alanına sahip. Mikroorganizmalara karşı koruyucu bir bariyer oluşturuyor ve kendini yenileme yeteneğine sahip olduğu için işte mekanik ve kimyasal saldırılara karşı da dayanıklı. Yaranın tanımı artık 2 günden beri yapılıyor. Basınç yarası ise genellikle belirgin bir kemik çıkıntısı üzerinde veya tıbbi ya da diğer cihazlarla ilişkili cilt veya cilt altındaki yumuşak dokularda basınca bağlı oluşan lokalize yaralar olarak karşımıza çıkıyor. Maalesef tüm dünyada da bunun prevalansı ve insidansı çok yüksek. Bunlarda 12,8 civarında tüm dünyada insidansı. Epidemiyolojik olarak ise her hastanede yatan hastaların yaklaşık %8,4'ünde basınç yarası gelişiyor. Aslında bu bizim hani hemşirelik bakımı açısından tabii ki diğer hastaya ait faktörler de var. Biraz önce söyleyeceğim, biraz sonra söyleyeceğim ama hani daha çok hemşirelik bakımı eksikliğinden kaynaklanıyor birçoğu. Ülkemizde çok çeşitli oranlar var ama ortalama 5,4 ile 17,5 arasında değişiyor. İnsidansı ise %54,8 gibi bir insidansı var. En fazla nerede gelişiyor? Akut bakım ünitelerinde, uzun dönemli bakım ünitelerinde, özellikle hani daha kronik hastaların yattığı ünitelerde ve huzur evlerinde maalesef risk olmaya devam ediyor bunlarda. Daha uzun süre bakım gerektiren durumlarda, işte kardiyovasküler hastalıklarda, akut nörolojik bozukluklarda ve ortopedik durumlarda daha sık olarak biz görüyoruz. En sık tabii ki yatağa bağımlı hastalarda ve sandalyeye bağımlı olanlarda daha sıklıkla görüyoruz ve nörolojik bozukluğu olan genç hastalarda yine daha sık görüyoruz ve en sık da yine %70 oranında da 65 yaş ve üzerindekileri görüyoruz. Çünkü bunların daha çok bakıma ihtiyaçları ve yatağa bağımlı olduklarından daha sık olarak karşımıza çıkıyor. Daha çok vücudun alt kısımlarında yerleşiyor. İskium, sakrum, trokanter, majör ve topuk bölgelerinde yerleşmiş, daha çok yerleşiyor. Ve son yayınlarda en çok topuk ve sakrumda yerleştiği belirleniyor. Bunlar görseller gerçekten çok ciddi olarak özellikle tıbbi cihazla ilişkili basınç yaraları var. Artık evde bakımda da birçok hasta işte oksijen kanülü kullanıyor. Belki de Farklı şekilde monitörize edilebiliyor, entübe edilebiliyor. Ona bağlı olarak da yine basınç yaralarını biz sık görmekteyiz. Peki neden önemli basınç yarası? Hastanede kalış süresini uzatıyor, yaşam kalitesini düşürüyor, mortaliteyi ve morbiditeyi arttırıyor, enfeksiyon oranlarını arttırıyor ve sağlık hizmetlerindeki bakım maliyetlerini arttırıyor. Yine dün de bahsedildi bundan. 10 basınç yarası iyileştirmenin maliyeti işte 6 kalça protezi, 5 bypass, 5 diz protezi, 9 kalp pili ne denk geliyor? 11,5 milyon dolar gibi bir maliyeti var. Gerçekten uzun süren, devam eden ve maliyeti çok yüksek bir durum basınç yarası. Bunun oluşumundaki en önemli risk faktörü basınç ve sürtünme burada çok önemli. Ne yapıyor? İşte kan damarlarında kollaps yapıyor. Buranın dokuların oksijenlenmesini etkiliyor. Dolayısıyla burada hücre ölümü gerçekleşerek basınç yaralarının oluşumunu gerçekleşmiş oluyor. Basınç yarası oluşumunda değişik faktörler var. İşte hastaya ait faktörler, iç faktörler, dış faktörler ve tıbbi cihazla ilişkili faktörler olarak ayırdım ben. İç faktörler baktığımızda yaş, işte hareketsizlik, hastanın eşlik eden hastalıkları. Dış faktörlerde en önemlisi basınç, makaslama kuvveti, sürtünme ve nem etkili. Tıbbi cihaza bağlı olanlarda da işte kullandığımız nazogastrik tüpler, oksijen satürasyon cihazları, boyun korseleri, alçılar, bunlara bağlı olarak da basınç yaralarını sık olarak görüyoruz. Şimdi dış faktörlerde ne dedik? En önemlisi basınç, nemlilik, sürtünme ve makaslama burada çok çok önemli. Basıncın süresi ve yoğunluğu arttıkça basınç yarası gelişme riski de artıyor. Doku perfüzyonunun kapillere doğru kan akımı yeterli olması gerekiyor. Eğer bunda bir bozukluk olursa yine basınç yarası riski de artmış oluyor bunlarda. Daha sonrasında bu dolaşım bozulduğu için iskemi gelişiyor. Basınç artmaya devam ederse de artık bu alan nekrotize olabiliyor. Düşük basınç varsa birazcık daha uzun sürede basınç yarası ortaya çıkıyor. Yüksek basınçta ise daha kısa sürede basınç yaralarını biz görebiliyoruz. Diğer önemli bir etken sürtünme. Deri ve temas yüzeyi arasında bir direnç oluşturuyor ve burada yırtılmalar meydana geliyor. Bu mekanik bir kuvvet olarak gerçekten önemli basınç yaralarının oluşumunda. İki çeşit sürtünme var. Statik ve dinamik sürtünme olmak üzere. Statik sürtünmede Mesela biz hastanın yatağını başını kaldırdığımızda kişinin kendisini aşağıya doğru kaymasını engelleyen bir kuvvet oluyor. Buna bağlı eğer bundaki denge bozulunca maalesef basınç yaraları sık olarak karşımıza çıkabiliyor. Dinamik sürtünmede ise iki yüzey arasında birbirine ters bir sürtünmenin olması gerekiyor. Mesela bir hastayı biz yatak içinde kaldırırken hani böyle kaldırmak yerine sürükleyerek ya da hani taşırken daha böyle sürükleyerek hareket ettirirsek yine basınç yaraları burada da görebiliyoruz biz. Diğer bir önemli durum yırtılma. Birbiri üzerine hareket eden yüzeylerin ters yöndeki makaslayıcı etkisine bağlı olarak ortaya çıkıyor bunlar. Shear etkisi de deniyor buna. Mesela yatağın baş tarafını 30 dereceden fazla yükseltirsek, böyle çok hastayı hani sürtünmeye eğilimli hale getirirsek, vücudun yer çekiminin etkisiyle kendini neye doğru yapıyor? Aşağıya doğru kaydırmaya neden oluyor. Yatak yüzeyi ise bu çekime karşı bir direnç oluşturuyor ve vücudu yatak üzerinde tutmaya çalışıyor. İşte buradaki denge bozulduğunda da yine yaralar ortaya çıkabiliyor. Aynı zamanda deri yatağa yapışık kalmaya, iskelet kası ise aşağı inmeye çalışıyor. Deri ile temas yüzeyi arasında oluşan bu iki ters kuvvetin arasında meydana gelen damarlar, buradaki damarlar da yırtılıyor. Sonuçta doku perfüzyonu bozuluyor ve doku hasarı ile birlikte yine basınç yarası ortaya çıkıyor. Diğer önemli bir durum nemlilik. İnkontinansı olan hastalarda hem idrar hem fekal inkontinansı varsa, terliyorsa hasta, çok giydiriyorsak, ortamın sıcaklığı çok yüksekse, yara drenajı varsa, banyodan sonra çok iyi kurulamadıysak, ıslak kaldıysa bunlar yine nemlilik oluşturabiliyor. Ne yapıyor? Öncelikle nem burada sağlam dokuyu etkiliyor. Buradaki yağı deri yüzeyinden uzaklaştırarak derinin daha kolay hasar almasını sağlıyor. Burada uzun süre neme maruz kaldığında deri önce yumuşuyor, daha sonra ise deri bütünlüğünde bozulmalar başlıyor. Özellikle idrar ve dışkısını tutamayan inkontinanslı hastalarda biz bunları daha sık görüyoruz. Çok terleyen hastalarda daha sık olarak karşımıza çıkabiliyor. Diğer önemli bir faktör basınç yarası oluşumunda diğer bunlar dış faktörlerde, iç faktörlere baktığımızda işte ileri yaş, vücut sıcaklığının artışı, tansiyon düşüklüğü gibi nedenler bunda etkili. İleri yaşlarda özellikle Bu grupta daha fazla görüyoruz biz basınç yaralarını. Ne oluyor? Doku perfüzyonu burada bozuluyor. Deri turgorunda değişiklikler oluyor. Kolajen sentezi azalabiliyor. İşte bazı elektrolitlerde özellikle albümin gibi elektrolit dengesizliklerini biz burada görüyoruz. Aynı zamanda zayıflık, doku elastikiyetini kaybetmesi gibi nedenlerle de yine ileri yaş basınç yarası oluşumuna zemin hazırlayabiliyor. Diğer bir durum beslenme bozukluğu. Birçok buna neden olabiliyor. Hastanın dişinin, takma dişinin olmayışından ya da yeterli beslenememesinden tutun yutkunma zorlukları bile bunları etkileyebiliyor. Gerçekten öncelikle beslenmeyi burada çok iyi değerlendirmek gerekiyor. Mutlaka temel besin öğelerinin vücuda alınması gerekiyor. Eğer kilo bozukluğu var mı? Bunların takip edilmesi çok çok önemli. Özellikle malnütrisyon açısından iyi değerlendirilmesi önemli. Bunun yanında tabii ki zayıflık önemli. Neden? Çünkü kemik çıkıntılarının daha fazla olmasına bağlı olarak o bölgedeki dokuya daha çok basınç artıyor ve basınç yarası riski burada yine arttırmış oluyoruz. Çok böyle kaşektik hastalarda adipoz dokuda kayıp olduğunda kemik çıkıntılarını da buradaki basınçtan mutlaka korumamız gerekiyor. İleride korunmada anlatacağım bunları. Sadece zayıflık değil, obezite de risk taşıyor. Bu sefer de yağlı dokularda kanlanma daha az olduğu için sürtünmeye karşı tolerans azalıyor. Özellikle biz hastayı döndürdüğümüzde ya da pozisyon verdiğimizde bu daha sıklıkla karşımıza çıkıyor. Deri kıvrımlarının nemlenmesi gibi mekanizmalar basınç yarası oluşumunu arttırabiliyor. Hareket kısıtlılığı yine çok çok önemli. Özellikle yatağa bağımlı hastalarda, hareket edemeyen hastalarda yine doku perfüzyonu bozularak basınç yarası oluşumu daha da artmış burada oluyor. Özellikle iskemisi olan, ağrısını fark edemeyen hastalarda, bilinç durumu yetersiz olan hastalarda bu risk olarak karşımıza çıkıyor. Tabii ki burada enfeksiyon da önemli. Ne yapıyor? Yara iyileşmesinde gecikmeye yol açıyor. Dolayısıyla oksijen basıncını düşürerek buradaki yine inflamatuar evrede sorun yaşanmasına sebep olabiliyor. O nedenle mutlaka kontaminasyonu da burada en aza indirmek gerekiyor. Bu kan basıncındaki düşüklük önemli. Özellikle diastolik kan basıncında biz 60 mm civanın altında olmasını istemiyoruz. Çünkü doku perfüzyonunu bozuyor bu. O nedenle daha yani normal değerlerde tutmaya çalışıyoruz biz kan basıncını burada. Doku bütünlüğü hızlı bir şekilde eğer düşük kalmaya devam ederse kan basıncı bozulmaya devam ediyor.
Daha sonrasında da bu alanda nekroz gelişebiliyor. Aynı zamanda anemi etkili. Yine hemoglobin değerinin 100 gramın altında, gram bölü desilitrenin altında olduğu durumlarda oksijen taşınmasında sorun olduğu için yine yara iyileşmesi bu evrede de gecikiyor. O nedenle anemik de olmaması gerekiyor hastanın. Bazı ilaçlar kullanıyoruz hastalarda. Non-steroid antiinflamatuar ilaçlar işte immün cevabı geciktiriyor. Kortikosteroidler, hepimiz bunu biliyoruz. Yara iyileşmesinde azalmaya sebep oluyor. Özellikle monosit ve nötrofil göçünü engelliyor. Antibiyotikler yine diyare ya da alerjik durumlara neden olabiliyor. Bu da dolayısıyla ne olacak? Hastanın altının ıslak kalmasına, yani nemliliğin artmasına neden olacak. Yine sedatif ilaç veriyoruz bazı durumlarda. Özellikle mesela yoğun bakımlarda bunu çok kullanıyoruz. Ne oluyor? Bu sefer hastanın kendi kendine dönme yeteneğini azaltıyoruz. Bu da yine mobilizasyonu azalttığı için etkili olabiliyor. Cerrahi girişimler yine etkili. Ameliyat masasında uzun süre kalınan hastalarda, çok büyük majör cerrahilerde hasta uzun süre ameliyat masasında yattığı için yine biz burada riskini arttırıyoruz. Aynı zamanda hastanın genel durumunun kötü olması da bunu tetikleyebiliyor. Yine ısıyı da normal, vücut ısısını da, vücut sıcaklığını da normal değerlerde tutmak gerekiyor. Her bir santigrat derecelik ısı artışı oksijenlenmede %10'luk bir artışa neden oluyor. O nedenle biz mümkün olduğu kadar ne yapacağız? Vücut sıcaklığını da normal değerlerde tutmamız gerekiyor. Tıbbi araçlarla ilgili risk faktörlerine baktığımızda işte nazogastrik tüpler, ventilasyon maskeleri, oksijen satürasyon propları, trakeostomi tüpleri, boyun korseleri, bunları ateller, alçılar kötü yönde etkileyebiliyor basınç yarası oluşumuna. Bakın hiç fark etmiyoruz mesela hastanın altına sıkışmış işte bazı araç gereçler bu tür basınç yarası olmasına zemin hazırlayabiliyor. Belki biz bu kadar olacağını bile düşünemiyoruz ama gerçekten çok daha kötü bir şekilde etkileyebiliyor bunları. Peki nasıl önleyeceğiz burada? Öncelikle bizim 5 tane ana bileşenimiz var. Risk değerlendirme, basıncın giderilmesi, cilt bakımı, beslenme ve eğitim olmak üzere 5 tane ana bileşenden burada bahsetmek gerekiyor. Bunlar gerçekten basınç yarasının önlenmesinde etkili faktörler. Akut durumlarda önce ne yapacağız? Risk belirlerken burada Hastayı her yönden değerlendirmemiz gerekiyor. Mobilitesi, işte cilt yapısı, vasküler durumu, eşlik eden bir hastalığı var mı, sigara kullanıyor mu, basınç altında kalan bir yeri var mı? Tüm bunları ayrıntılı olarak mutlaka değerlendirmemiz gerekiyor. Uzun süreli bakımlarda, yani mesela belki evde bakımda, belki palyatif bakımda, yoğun bakımlarda, bunda ilk başvuruda bunu yapıyoruz. İlk 4 hafta boyunca haftada bir, daha sonrasında tabii ki yaranın durumuna göre ayda bir değerlendirme yapmamız gerekiyor. Evde <clears throat> bakımda ilk defa gördüğümüz bir hastaysa ilk ziyarette, bundan sonraki her ziyarette de bu basınç yarasını değerlendirmemiz gerekiyor. <clears throat> Peki riski nasıl değerlendireceğiz? Biz bununla ilgili birçok ölçek kullanıyoruz. Braden, Norton, Waterlow ölçekleri en sık kullanılanlar. Ama biz ülkemizde en sık Braden'i kullanıyoruz. Herhalde siz de günlük pratiğinizde en sık Braden ölçeğini burada kullanmanız gerekiyor. Basıncın çok uzun girmedim. Bundaki riskleri zaten kullandığımız için düşük, yani puanı yüksek olan hastalarda risk de artıyor. O nedenle buna dikkat etmemiz gerekiyor. Basıncın giderilmesi burada önemli. Yatak içinde 2 saati aşmayan aralıklarla mutlaka pozisyon değişiklikleri önemli. 30 derece yan yatış pozisyonunu biz öneriyoruz. Tıbbi durum uygunsa prone pozisyonu, Covid'de de bu çok kullanıldı. 90 derece yan çevirme ya da yarı oturma pozisyonu gibi basıncı artıran pozisyonlardan kaçınmak gerekiyor. Hastaya pozisyon verirken dikkatli olmalı. Böyle hani çok rigid hareketlerde sürtünme oluşturmayacak şekilde hareket etmemiz gerekiyor. Yuvarlayarak ya da kaldırarak yatak yüzeyi üzerindeki kaydırmadan burada pozisyon vermemiz önemli. Hastanın yatakta oturtulması gerekiyorsa sakrum ve koksiks'e direkt bası uygulamayacak şekilde bir pozisyon vermemiz lazım burada. Tekerlekli sandalye ya da bir koltukta uzun süre oturan hastalar için 25-30 dakikada bir 30 saniye süreyle hani pozisyonunu birazcık bu ağırlık taşınımını azaltmamız gerekiyor. 15 dakikada bir yine tekerlekli sandalyede ise pozisyon değişiklikleri önemli. Aktif destek yüzey kullanımlarını yine biz burada öneriyoruz. Özellikle herkese, hastanın bakımıyla ilgilenen herkese basınç yarası ile ilgili eğitim vermemiz gerekiyor. Bunlar basınç yarasını önlemede kullanılan materyallerden bazıları. Cilt bakımı yine çok çok önemli. Mutlaka deri baştan ayağa gözden geçirilmesi gerekiyor. Mutlaka hasta ve yakınlarına da bunu bizim öğretmemiz gerekiyor. Değerlendirme sıklığı hani günde 2 kez yapabilirsiniz ama duruma göre bu değişebilir, yaranın durumuna göre. Yeterince nemlendirilmesi sağlanmalı ama çok da aşırı nemden kaçınmamız, asla ıslak bırakmamamız gerekiyor burada.
Günlük yaşam aktivitelerini yapacağı sıralarda sürtünme ve makaslamaya maruz bırakmayacak şekilde mutlaka hareket ettirmemiz gerekiyor. Özellikle başın arka kısmı ve ayak parmakları, topuklar dikkatli bir şekilde gözlenmesi lazım. Burada en önemlisi kesinlikle bası yarasını önlemek için o alan, hani riskli gördüğünüz alanda bir oluşum varsa masaj uygulanmaması öneriliyor. Kesinlikle masaj uygulanmayacak. Beslenmede de yine beslenme değerlendirmesini yapıp mutlaka düzenli bir kilo takibi, oral alım önemli. Mutlaka oral alımı destekliyoruz ama oral alımın yapılamadığı durumlarda enteral ve parenteral beslenmeye de geçmek gerekiyor. Ve mutlaka eğitim burada önemli. Herkese eğitmek gerekiyor. Hastayı, hasta yakınlarını, bakım veren bakıcılarını, herkesi bu konuda eğitim yapmamız lazım. Bunda basınç yarasının etiyolojisi, risk faktörleri, risk değerlendirme araçları uygulanması, derinin değerlendirilmesi ve bakımı, destek yüzeylerinin seçimi ve kullanımı, beslenme desteği, bağırsak ve mesane yönetimi, döndürme ve pozisyon vermenin mutlaka anlatmamız gerekiyor. Bunların içeriğine girmeyeceğim ama basınç yarası önleme paketi var. Burada bu şekilde maddeler halinde isteyen arkadaşlara bunu verebilirim. Yani günlük pratiğinizde de belki hani bunu bir hemşire panosuna yapıştırarak belki yapabiliriz. İlk önce eğitime, mutlaka eğitime önem veriyoruz. Herkese eğitmek gerekiyor. Riski değerlendirmemiz, deriyi değerlendirmemiz, deri bakımı yapmamız, beslenme yönetimi. Aslında hani biraz önce anlattıklarımın özet şekli bu. Daha sonra aktivite yönetimi burada önemli. Mutlaka ıslaklık, kontinans yönetimi ve destek yüzey, gerekli durumlarda destek yüzey kullanımları da önemli. Sonuç olarak basınç yaraları günümüzde tabii ki tüm sağlık personellerinin ama biz daha yakın hani hasta bakımında olduğumuz için mücadele etmemiz, hemşirelerin özellikle mücadele etmesi gereken önemli konulardan biri. Basınç yaralarının önlenmesi ve bakımına yönelik güncel bilgileri mutlaka takip etmemiz gerekiyor ve bununla ilgili hizmet içi eğitimlerin mutlaka planlanması öneriliyor. Unutmayalım arkadaşlar, basınç yaralarının %95'i önlenebilir türdeki yaralar. O nedenle mutlaka basınç yaralarını önlemek için çaba gösterelim. Ben teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.